Küresi arkadaşlar, Hoberman küresi küçük plastik parçaların birbirleriyle birleştirilmeyle oluşturulan basit bir sistemdir. Bu küre bir iple tavana asıldıktan sonra küçük bir itme verilerek kürenin düşey ekseni etrafında şekil 1'deki gibi sabit bir açısal hızla dönmesi sağlanıyor. Buna göre küreye bağlı ip şekil 2'deki gibi düşey doğrultuda çekilip kürenin daha küçük yarıçaplı bir küreye dönüştürülerek dönmesi sağlandığında 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ilk önce mini konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. Şöyle bir küre arkadaşlar, kürenin arkadaşlar kütlesi M kadar olsun. Plastik bir küremiz. Dışarıdan arkadaşlar buna bir itme uygulayarak bu tarafa doğru arkadaşlar döndürmeye başladık. Tabii ki dönen cismin arkadaşlar bir açısal momentum vardır. Açısal momentum arkadaşlar sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Dört parmak dönüş yönüne, yani bu tarafa doğru şu ok yönüne doğru dönünce baş parmak açısal momentum yönünü gösterir. Açısal momentum yukarı doğru, yani artı y yönüne doğrudur ve açısal momentum arkadaşlar I çarpı W bağıntısında bulunur. Peki ilk durumda arkadaşlar dönme merkezi tam şurası ve yarıçapına R kadar desek dönen cismin dönmeye karşı gösterdiği dirence biz I eylemsizlik torku ya da eylemsizlik momenti diyoruz. O da arkadaşlar M çarpı R kare bağıntısından bulunur. M kütlesi R yarıçapıdır. Burada arkadaşlar I dediğimiz eylemsizlik momenti budur. Tabii ki W açısal hızıyla dönüyor. Bir açısal momentum vardır. Bir de bunun arkadaşlar dönen cismin dönme kinetik enerjisi de 1 bölü 2 I çarpı W kare bağıntısına bulunur. Veyahut arkadaşlar başka bir yöntem olan dönme kinetik enerjisi şuradan da bulunabilir. 1 bölü 2 I V yerine arkadaşlar L ifadesini açısal momentum yazıp L kare bölü 2I'dan da dönme kinetik enerjisi de burada da bulabiliriz arkadaşlar. İkinci yöntemde burada bulabiliriz. Peki şekil 1'i anlattık. Şimdi şekil 2'ye geçelim. F kuvvetiyle biz aşağı doğru çektiğimiz anda plastik top arkadaşlar daha küçüldü. Yani yarıçapı küçülmüş oldu. Şu hale geldi. Peki I eylemsizlik torku dediğimiz M çarpı R kare bağıntısından bulunuyordu. M dediğimiz plastik arkadaşlar kürenin kütlesi sabit. Peki içe doğru çökeldikçe yarıçap küçüldüğü için eylemsizlik torku dediğimiz I eylemsizlik moment değeri azalır. Arkadaşlar eylemsizlik moment değeri azalır. Peki şimdi sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. Yargılarından hangileri doğrudur? 1. Y dönme eksenine göre küreyi etkeden net tork sıfırdır.
Arkadaşlar tork kuvvet çarpı kuvvet koludur. Yani F çarpı D bağıntısından bulunur. Peki uygulanan kuvvetin tork etkisi var mı? Arkadaşlar uygulanan kuvvetin uzantısı tam da dönme merkezinden geçtiği için dik uzaklığı yoktur. Yani tork değeri sıfırdır. Net tork sıfırdır. Birinci ifademiz doğru. Peki arkadaşlar biz üçüncü ifadeye geçelim. Kürenin şekil 2'deki dönme kinetik enerjisi şekil 1'dekinden büyüktür. Arkadaşlar net tork sıfırsa açısal momentum değişmez. Açısal momentumun değişmesi için tork değerinin değişmesi gerekir. Eğer tork varsa açısal momentum artabilir ya da tam tersi yönde bir tork etkisi varsa tork değeri azalabilir. Arkadaşlar eğer tork değeri sıfırsa açısal momentum korunumludur. Yani ilk durumdaki açısal momentum da son durumdaki açısal momentum birbirine eşittir. L değerimiz sabittir. Peki arkadaşlar aşağı doğru çektiğimiz anda R'si azaldığı için I değeri azalır. Eylemsizlik torku azaldığı için açısal hız değeri artar. Şimdi gelelim ifadeye. Kürenin şekil 2'deki dönme kinetik enerjisi. Arkadaşlar dönme kinetik enerjisinin denklemi 1 bölü 2 L kare bölü 2 I'dan buradan bulunabilirdi. Peki tork değerimiz sıfır olduğu için açısal momentum değeri değişmiyor. Aşağı doğru çektikçe I değerimiz azaldığı için dönme kinetik enerjisi artar. Yani şekil 2'deki dönme kinetik enerjisi şekil 1'dekinden daha büyüktür. Üçüncü ifademiz doğru. Ve geldik arkadaşlar en önemli kısmı. Şekil 1'deki durumdan şekil 2'deki duruma geçiş süresince kürenin y eksenine göre açısal ivme sıfırdır. Arkadaşlar açısal ivme birim zamandaki açısal hız değişiminden delta W bölü delta T'den bulunacak bir gibi arkadaşlar açısal ivmeyi de torktan da I çarpı açısal ivme değerinden bulabiliriz. Peki aşağı doğru çektiğimiz anda uygulanan kuvvetin dik uzaklığı olmadığından tork değeri sıfır. Arkadaşlar tork değeri sıfırsa açısal ivme değeri de sıfırdır. İkinci ifade de doğru. Cevap şıkkı 1, 2, 3 E'dir.